2 senedir bizi burada muhteşem bir şekilde ağırlayan Şehzadeler Belediye Başkanımız Sayın Ömer Faruk Çelik bizlerle birlikte. Sayın Başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben de sizlere Manisa'mıza, Şehzadeler ilçemize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Burası Manisa'nın kalbi, kadim şehir olarak ifade edebileceğimiz, tarihi eserlerinin belki %95'inin bulunduğu, şehzadelerin yaşadığı Şehzadeler ilçemiz. Şu anda da 5 asırlık tarihi bir handayız. Bu han Osmanlı İmparatorluğu zamanında da belli dönemlerde spor akademisi olarak da kullanılmış. Dolayısıyla bugün de çok anlamlı bir müsabakaya ev sahipliği yapmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Ben tüm sporcularımıza, hocalarımıza hoş geldiniz diyorum. Tüm sporcularımıza başarılar diliyorum. Biz sporu ve sporcuyu bugüne kadar hep destekledik. Bugüne kadar birçok spor tesislerini yaptık, hayata geçirdik. Ama futbolun yanında ferdi amatör sporlara da destek olmaya, katkıda bulunmaya büyük bir çaba ve gayret sarf ettik. Belediye Spor Kulübümüzün salonu var. Burada 300'ün üzerinde Muay Thai sporcumuz, öğrencilerimiz var. Bugün bu müsabakada yarışacak olan Cemile Aykoç kızımız da bizim sıfırdan alıp spor kulübümüzün salonlarında yetiştirdiğimiz sporcularımızdan birisi. Dünya şampiyonu olan, Avrupa şampiyonu olan, madalyaları ülkemize kazandıran sıfırdan yetiştirdiğimiz sporcularımız oldu. Bundan da büyük bir mutluluk duyuyoruz. Tabii ki benim belediye başkanlığının yanında Muay Thai Federasyonu'nun da yönetiminde de bir görevim var. Elimizden geldiğince federasyon çalışmalarına da katkıda bulunmaya çalışıyoruz. İstiyoruz ki gençlerimiz, çocuklarımız spor yapsınlar. Spor sağlık demek, spor sosyalleşmek demek, spor disiplin demek. Spor gençlerimizi, çocuklarımızı kötü alışkanlıklardan, kötü çevrelerden korumak demek aynı zamanda.
Ladies and gentlemen, round 1, birinci round için alkış, ıslık, çığlık duymak istiyorum.
O yüzden de bu destekleri sağlıyoruz. Ben sizlere de bu güzel programı canlı yayınladığınız için, tüm Türkiye ile dünya ile buluşturduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Buradaysan ses ver Manisa.
İzleyicilerimize de selamlarımı, sevgilerimi sunuyorum. Bu vesileyle hepsini de tarih, kültür ve medeniyet şehri, sanayi ve turizm şehri, tarım şehri olan Manisa'mıza davet ediyorum.
Yani gerçekten başkanım şunu söyleyebilirim çok net bir şekilde. Türkiye'nin dört bir yanında çok farklı kentlerde, çok farklı ortamlarda ring sporu müsabakalarını anlatıyorum. Ama ya ikinci kez burada Kurşunlu'da bunu yapıyoruz ve böyle tarihi bir ortamda böyle bir spor organizasyonu ülkede hiç yok belki de böyle bir organizasyon.
Doğrudur.
Hakikaten de çok farklı bir havası var. Ve işte sporun öneminden bahsettiniz. Ben burada bu müsabakayı izleyen gençlerin de Muay Thai'ye ilgi göstereceğini kesinlikle düşünüyorum. O ilginin de artacağını düşünüyorum. Çok teşekkürler o yüzden. 2 senedir de bizi gerçekten çok güzel ağırlıyorsunuz burada.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz.
Karşılaşmamız başladı değerli izleyenler. Ringe doğru döndüğümüzde kırmızı köşede Gamze Tost, mavi köşede Nadiye Özdemir var. Gamze daha tecrübeli bir sporcu. Birazcık da çok az da olsa bir boy avantajı da var burada Nadiye Özdemir'e karşı ama Şimdi bakalım neler yapacak Nadiye Özdemir. Tabii sporcular için burada kendilerini gösterme fırsatı ciddi bir şekilde. Çünkü işin ucunda ülkemizi Avrupa Şampiyonası'nda milli formayla temsil etmek var. Bir kez daha hatırlatalım. 8 ayak üzerinden yapılacak Muay Thai Spor Toto Süper Ligi ve startını veriyoruz. Manisa'da Şehzadeler'de, Kurşunluhan'da. Yarı finaller şu anda gerçekleşiyor. İlk maçları kazanan isimler finalde kozlarını paylaşacaklar. Finalin de galipleri Avrupa'ya gidecek. Ya işin ucunda bir yandan da o milli formayı giyebilmek var. Gamze Tost tekmeyi yakaladı, rakibini yere indirdi. Biraz da alkış aldı. Çok fazla bir Kayserili sporcu ve antrenör de var bu gece burada. Tabii ki yani ev sahibi sporcumuz Cemil Aykoç olacak kendisi ringe çıktığında ama onun dışında ciddi bir Kayserili yoğunluğu da olduğunu söylememiz lazım.
Doğru.
Desteği de alıyor kendisi. Yani tabii ki ülkemizde çok değerli Muay Thai sporcuları yetişiyor birçok farklı kentte. Manisa'nın da onlardan biri haline geliyor olması gerçekten sporumuz adına, Türk sporu adına bence çok güzel.
Doğru.
Çok da önemli ayrıca. Zaten belediye başkanımızla round arasında sohbetimiz devam edecek. Değerli izleyenler, güzel yumruklar çıkartıyor bu arada. Burada Nadiye Özdemir ama Gamze işte çok sakin, çok soğukkanlı. O tekmeyi yakaladığı anda rakibini hemen yere alıyor. Nadiye Özdemir birazcık daha efor sarf eden, biraz daha oyunu force etmeye çalışan, belki daha doğru tabirle isim. Sağ çıkardı. Fakat Gamze çok rahat karşılıyor şu ana kadar. Tabii tecrübe çok önemli. High kick denemesi yakalandı ama Clinch'ten bir şey üretemedi Nadiye Özdemir. Direkleriyle gelmeye çalışıyor. Nadiye şimdi clinch'te dizlerini kullanıyor. Daha iyi isabetler de buldu Gamze'ye kıyasla. Bir yandan dirseklerini tabii kullanma çabası var. Yani Muay Thai'nin her yönünü ringe yansıtmanız gerekiyor tabii ki. Çok güzel bir sağ isabeti geldi Nadiye Özdemir'den. Boksunu daha fazla kullanmaya başladı yakın mesafeden. Dirsekler isabetli. Ve ilk roundun sonuna geldik. Sayın Başkanım, şimdi tabii ki bir yandan sporcu yetişim öneminden bahsettik. Bir yandan tabii ki sizin de söylediğiniz gibi Muay Thai Federasyonu'nda yönetim kurulu üyesi olarak da görev yapıyorsunuz. Son iki dünya şampiyonasında sporcularımız dünya birincisi olarak dönmeyi başardılar.
Doğru.
Bunların geçen sene olan Abu Dhabi'deydi, bu sene olan Tayland'daydı. Hani bu sporun aslında memleketine gidip onlardan üstün olduğumuzu da kanıtladık.
Doğru.
Hakikaten bu iş, ya işin iki tarafında da varsınız. Bir yandan tabii ki sporcu yetiştirmek ve temelden aslında onları büyüterek getirmek. Bir yandan da işin üst tarafında doğru organizasyonlar, doğru projelerle birlikte doğru yönetmek.
Doğru.
İki tarafta tecrübeniz var, o yüzden bu konuda biraz yorumlarınızı alayım.
Şöyle, biz gençlerimize gerekli imkanları sağlarsak hiç şüphesiz ki bizim gençlerimiz Muay Thai'nin merkezi Tayland'da bile birinciliği alıp gelirler. Biz güveniyoruz gençlerimize, nesillerimize. Bu noktada da biz de yöneticiler olarak onların önünü açabilmek, onlara gerekli olanakları, imkanları sağlayabilmek için üzerimize düşeni yapıyoruz. Onlar da sağ olsunlar bizleri en iyi şekilde temsil edip madalyaları alıp geliyorlar.
Umarız da devamı da gelecek. Zaten yani böyle bir vizyonla bu işe yaklaşıldığında ve böyle organizasyonlarla yapıldığında başarının gelmemesi bence de mümkün değil.
Mümkün değil.
İkinci rounda geçtik değerli izleyenler. Nadiye Özdemir, Gamze Tost karşılaşmasında. Gamze biraz belki ilk roundun sonlarında özellikle olması gerekene daha rahattı. Biraz rehavete kapıldı mı acaba diye bakarken ikinci rounda çok daha sert giren bir Gamze Tost var Nadiye Özdemir'e karşı. Tabii tecrübe çok önemli bir yandan. Genç sporcularımız burada mücadele ediyorlar. Genç ve yetenekli sporcularımız, önleri çok açık demek bu bir yandan. Çünkü bu sporlarda tecrübe kazandıkça hem doğru noktada doğru hamleyi yapmayı öğreniyorsunuz hem de kondisyonunuzu maça yaymayı 3 round boyunca doğru noktalarda enerji harcamayı öğreniyorsunuz. Bir yandan tabii ki doğru kontraları bulmayı daha fazla öğreniyorsunuz vesaire. Bu açıdan tecrübenin de önemi çok büyük. Ama işte bazen genç sporcular öyle bir ateşle geliyorlar ki 3 dakika boyunca hiç durmadan mücadele edip üstünlüğü elde edebiliyorlar. Görüyorsunuz Nadiye Özdemir bir an bile durmak istemiyor şu anda Gamze Tost'a karşı. Sol direğiyle geldi Nadiye Özdemir. Güzel bir sol kroşe. Sağ direk isabetli. Gamze kendini oradan çıkartamadı. Ancak sarılabildi rakibine. Birazcık da yorgunlukta başlamış gibi gözüküyor. İkinci roundun ortasına geldiğimizde maçın daha orta noktasındayız. Daha 1,5 roundumuz var. Ve Nadiye Özdemir giderek kendini daha fazla kabul ettirmeye başladı rakibine karşı. Tip köşeye doğru itti rakibini. Dönerek geldi spinning back fist ile birlikte Nadiye Özdemir. Çok iyi bir sağ çıkardı yakın mesafeden. Ve mücadelemizin hakemi Gönül Karasakal Hoca araya girmek durumunda kaldı. Gamze Tost'un özellikle biraz hareketliliği azalmış gözüküyor yorulmasıyla birlikte. Nadiye Özdemir'in de ellerini çok iyi kullandığını söylememiz lazım. Yani hem boksuyla hem de dirsekleriyle yakın mesafeden isabetler buldu şu ana kadar. Dönerek geldi spinning back fist. Tam isabet. Kısa mesafeden dirsekler dizler de geliyor. Gamze yoruldu ve birazcık zorlanmaya başladı Nadiye'ye karşı.
Son 20 saniyenin içindeyiz. İkinci roundda iki sağ isabeti üst üste Nadiye Özdemir'den. Tekmeye yakaladı Gamze. Karşı atağa geçmek istedi ama belki de yorgunluk izin vermedi buna ve ikinci roundun da sonuna geldik. Sayın Başkanım, gerçekten çok keyifli maç oluyor.
Evet, nefeslerimizi tutarak izliyoruz. Gerçekten de çok başarılı sporcular. Gördüğünüz gibi yukarılar, teraslar, bütün avlu her taraf dolu. Burası aslında unutulmaya yüz tutmuş el sanatlarının icra edildiği bir kültür sanat merkezi aynı zamanda. Manisa'ya gelecek olan misafirlerimizin mutlaka ziyaret etmesi gereken 30'un üzerinde unutulmaya yüz tutmuş el sanatlarının ürünlerini görecekleri, alabilecekleri bir yer. Bunun da tanıtımını yapmış olalım. Mutlaka Manisa'ya gelinmeli. Sayısız tarihi eserimiz var. Şehzadeler Parkımız var. Dört tema bir arada. Ege bölgesinde başka bir örneği yok. Kurşunlu Hanımız, tarihi çarşımız, tarihi eserlerimiz, Manisa kebabımız, Sultaniye çekirdeksiz kuru üzümümüz vesaire vesaire Manisa'da gelinmesi, görülmesi, tadılması gereken çok şeyler var. Bu vesileyle de ekranları başında bizi izleyen tüm izleyicilerimizi de Şehzadeler şehri Manisa'mıza davet ediyoruz. Mutlaka gelin diyoruz.
Ki ulaşım da çok kolay bu arada, onu söylememiz lazım.
Çok kolay.
Giderek de kolaylaştı son dönemlerde.
Ladies and gentlemen, round 3, üçüncü ve
Doğru, doğru.
Gelin.
son round için.
Ben İzmirliyim başkanım aslında. İzmir'de büyüdüm ben.
Hadi bu altın değerindeki kızlara bir
Çok güzel.
Ve Manisa kebabı deyince de bir ağzımın suyu aktı ama diyetteyim o yüzden.
boyalı alkışı gönderelim.
<laughs> Maça dönelim, izleyicilerimizi acıktırmayalım daha fazla.
Estağfurullah. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ama Manisa'ya gelmenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz değerli izleyenler. Üçüncü roundumuza başladık. Nadiye Özdemir Gamze Tost karşılaşmasında. Şimdi üçüncü round belirleyici round olabilir. Bu müsabakada finale çıkacak, Süper Lig'de finale çıkacak sporcuyu burada bu round belirleyebilir. Nadiye daha sakin kalmaya çalışıyor. Doğru yumruklar ile gelmeye çalışıyor. Boksunu iyi kullandı maç boyunca Nadiye Özdemir. Şimdi Gamze'nin buna karşı biraz çözüm üretmesi gerekiyor. Üretebilecek mi göreceğiz. Rakibini yere indirdi burada ama dirsekliğinin düzelmesi lazım. Nadiye'nin hemen müdahale geldi. Karşılıklı low kickler. Bacağa doğru bir isabet buldu Nadiye Özdemir.
Yine tekmeler çarpıştı. Nadiye devam ediyor low kick isabetlerine. Sol direk bir kez daha. Gamze fırsat arıyor ama aradığı kontrolü de bulamadı şu ana kadar. Çok iyi bir sağ direk. Ön tekmeyle geldi bir kez daha Nadiye Özdemir ve Gönül Hoca şimdi araya giriyor. Son 1,5 dakika. Her an her şeyin olabileceği bir spor bu. Bir darbe beraberinde nakavtı getirebilir. İç low kickler etkili geldi. Mesafesini koruyup dışarıdan tekmeleri buluyor Nadiye Özdemir 3. roundda. Son dakikaya doğru geliyoruz artık karşılaşmamızda. Gamze'nin tekmesini rahat savuşturdu Nadiye. Şimdi yine uzun kollarını, yumruklarını kullanmak istiyor. Çok iyi bir sol daha geldi. İç low kick isabetli. Yine soluyla girdi sağ direk, ardından Gamze kendini oradan çıkarmayı başardı. Sağ direkler hep kombinasyonların başlarında Nadiye için çok da etkili oldu şu ana kadar. Dış low kick isabetli. İç tekrar geldi. Dönerek gelmek istedi Nadiye ama bloklandı. Şimdi Gamze için bir fırsat olur mu? Clinch aldı. Dizlerini kullanıyor Nadiye Özdemir. Gamze şöyle son bir denedi ama isabeti bulamadı ve müsabakamızın sonuna geldik. Karşılaşmamızın galibine hakemlerimiz karar verecek ama Nadiye Özdemir sanki
Evet, değerli sporseverler,
Evet.
bir adım önde gibi gözüküyor.
mücadelemiz sona erdi. Sporcularımıza ödüllerini takdim etmek üzere
Sayın Başkanım çok teşekkürler.
Estağfurullah, ben teşekkür ediyorum. Bu güzel müsabakayı canlı yayınladığınız için, şehrimizi tanıttığınız için, buralara kadar geldiğiniz için tüm belediye çalışanlarımız adına çok teşekkür ediyoruz.
Manisa Gençlik ve Spor İl Müdürümüz Sayın Yunus Öztürk Beyefendi, aynı zamanda Muay Thai Federasyonu Genel Sekreterimiz Sayın Korkmaz Atalay, yine Muay Thai
Size iyi yayınlar diliyorum.
Evet, tabii çok büyük emek var bütün belediye emekçilerine de bir kez daha teşekkürümüzü iletelim.
Federasyonu Başkanımız Sayın Hasan Yıldız'ı ringe davet edelim.
Sizi bırakmadan yalnız bir söz almak istiyorum. Seneye de buradayız herhalde, değil mi? Seneye de yapacağız bunu.
İnşallah inanıyoruz ki belediyemizin yönetimi seneye de bu müsabakaları devam ettirecektir.
Evet, gerçekten seneye de burada Kurşunlu'da olmak isteriz.
İnşallah.
Çok teşekkürler tekrar. Şehzadeler Belediye Başkanı.
Estağfurullah, ben teşekkür ediyor. Tüm sporcularımıza başarılar diliyorum. Tüm izleyicilerimize de selamlarımı, sevgilerimi sunuyorum. İyi seyirler diliyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sayın Başkanımız Ömer Faruk Çelik bizlerle birlikteydi değerli izleyenler. Şimdi ringe doğru döneceğiz ve karşılaşmamızın skorunu, sonucunu öğreneceğiz.
Evet, teşekkürler İzgecan Günal ve değerli yorumlarıyla bizlerle birlikteydi Şehzadeler Belediyesi değerli Belediye Başkanımız Ömer Faruk Çelik. Gerçekten zor bir karşılaşma sona erdi. Ben sonucu takdim aldım ama açıklamadan hemen önce her iki sporcumuza da büyük bir alkış alabilir miyim?
Gerçekten müthiş bir performans ortaya koydular ancak bu maçın tabii ki bir kazananı var. O da hakemlerimizin 3-0'lık değerlendirmesiyle mücadeleyi kazandı. Mavi köşe Nadiye ÖZDEMİR. Sporcularımızın ödülleri takdim ediliyor. Manisa Gençlik ve Spor İl Müdürümüz Sayın Yunus Öztürk tarafından, aynı zamanda Muay Thai Federasyonu Genel Sekreterimiz Korkmaz Atalay hem kupa takdim etti hem de bir plaket takdimi gerçekleştiriliyor. Manisa Gençlik ve Spor İl Müdürümüz Sayın Yunus Öztürk'e, yine değerli Federasyon Başkanımız Hasan Yıldız da aynı fotoğraf karesine dahil oldu. Gerçekten müthiş bir maç çıkarttı. Her iki kadın sporcumuz da ülkemizi gerçekten en iyi yerlerde temsil etmeye hak kazandı. Yine Nadiye, ama Gamze için de bir alkış alabilir miyim? Gamze fanları da burada. Evet, fotoğraf merasiminden sonra hemen bir sonraki karşılaşmaya geçiyoruz. Vakit kaybetmeden.